Ben arkadaşlar bugün sizlerle beraber
Ben Sinem Yürüsem Roblox.
başkalarının chatine bazı youtuberların chat ilk gösterimde ya da canlı yayında olan şeylere aman chat'e bakıyoruz işte de full ben yazıyorum.
Yok yükledi. Kaç kişi var? Ay bekle. O bir şey yapmadı da.
Orası şey olduğu için birazcık izleyeceğiz. Sıfır kalite, %100 garanti.
<laughs> Ay Egan abi yapma ya.
Video
Benim kanalımdan.
Mal senin
başladı.
Hı.
kaç kişi var?
Heh. Chat'e mi baksan kardeş?
Tamam.
Umarım kanalıma bakarsın. Dur, kanal ismimi de yazayım.
Aklımdan çıksın şu reklam ya. Aktif yayın.
Spiker Konulcil
Kim katildi?
Yo, benim babaannem.
YT.
Ha. Babaannemden <laughs>
<laughs>
Babaannem tuşlu telefonundan Roblox mu oynuyor?
Oğlum babaannem benim Valorant bile oynuyor.
<laughs> Bekle, birisi adını galiba yazdı, abone olayım.
Ona
Bir de Sarma Roblox diye birisi bana abone oldu. Ey, en sevdiğim yiyecek ya. Abi bir daha yazsana.
Ana bana mı abone mi olacak lan bu? Oğlum bana cidden abone mi olacak bu?
Hakkımızda konuşurken ağzını topla. <laughs> Böyle bir şarkı vardı.
Oğlum ciddi ismini yazdım sadece.
69 abone.
Ne oluyor oğlum? <laughs>
Abi bildirimlere de gelmiyor. Eslemişti.
Bildirimlere de gelmiyor. Da, da, da.
Abi nasıl ya?
Nasıl?
Egan abi bak yayında çıldırtma beni.
Bana ne amına koyayım. <laughs>
anası ne?
Oo kalp atıyor bana da atsın o zaman. Neyse.
Şimdi Starboba'nın kanalını 5 saat aramak istiyorum. Şimdi Starboba'da.
Kimse mor.
Tuplulak.
Batuş.
Ne?
Dü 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 dü.
İyi ki de kimse yoktu ya.
Anne, video kaydını alıyorum. Canlı yayında video kaydını alıyorum.
Az kalsın senin yüzünden rezil oluyordum.
He? Bilmiyorum, salondaydı.
Bak rezil.
Bahan benim videomu görünce, bu videoyu görünce ne diyecek acaba?
Yaptım ki.
Arkadaşını getirmiş Allah'ım ya.
Yemin ederim yaptım.
Eh.
Öyle olsun lan, yaptım ya.
Brawl Stars başlıyorum.
Tamam. Başladık bu sertah açtık ki başladık.
Batuş.
<laughs>
No.
Lan söyleme şunu. Telif yiyor sonra.
Dur bekle.
Zaten bir tane iki tane videom telifli. Allah Allah. Bir de üçüncü telif istemiyorum hocam. Gerçi bu videoyla beraber gelecek ama neyse bana ne bırakayım.
Of.
Ses gitmesin o yeter.
Çok güzel.
Bir de görüntü.
Aa abi şuna dokunayım derken.
Ha şuna dokunayım.
Mega kutu açtık.
Ya.
Bunu Sansai insanları öldürdü.
Şu var yayında.
<laughs> Şaka şaka.
Sıfır.
O zaman kapan.
Ben Brawl Stars'ı bıraktım aga yani. Geçmiş olsun.
Kapat yayını.
Birisi gelir. Hayır. Oh.
Bu çocuk boş yapıyor ya.
Abi o beni öldüreceğine ben onu. Oha ama. Yok.
Boş.
Kaç kişi var?
65. Şaka şaka sıfır.
Hemen Minnos var yanımda.
Ben asla canlı yayınımı kapatmam.
Ama başka bir Minnos.
Çünkü 6000 kişi.
Oha! Adamın kaç tane şey var?
Tamam.
Farklı yerleştirelim.
Düşünsene beni şey yapıyor.
Tamam istersen git. Boşsa.
Evet arkadaşlar, yeni kulüp oluşturduk YouTube'dan.
Evet. Islak peçete.
Tabii işine geçtim. Şu Batuhan koydu.
Ama ben aslında adını ne mi yapacaktım? Islak tuvalet terliği.
En başta
Bu çocuğun kanalına bakak bir.
Mucize yine mı?
Değil.
Hadi bye.
Akın.
Kaç kişi var yayında?
İkide kim var anlamadım.
Parmak kuralı.
<laughs> O Sarma Roblox.
Oğlum ikinci kişi kim var la?
Sarma Roblox ne yapıyordu? Roblox mı oynuyor?
Bir kişi.
İki kişi. Bir kişi.
Seviyorum ya. O kadar hep sarma istiyorum ben.
Şimdi bir kişi oldu.
Bir de sevmiyor diyorsun. Acayip saçma.
<laughs>
Bir kişi. P.
Bu adam çok boş yapıyor ya.
Ya başlayın böyle işe bak.
Tekrar tekrar açacağım şeyin ismimi. Sıdır. S P lan.
Bir gülümsemeyle neler neler söyleriz.
Ne oluyor oğlum? Zort. Zort. <laughs> Canlı yayın şey yaptım. Zort. Canlı yayın kapandı. Zort. Aslında güzel de ha. Tamam. Roblox kastım. Batuhan amına ke. Edit uygulamalarım bilmem ne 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 ne. Belki bundan bu 100 bin, bu 10.000 abone olmaz. 1000 abone olmaz bu. Garanti verebilirim yani. Bu cücük kanalı ya. Cücük. Aynen cücük kanalı bu.